ناوی جگر آمن به قدر اکنو و ناوک دی ساته همبری تمایشوان این خواهی. قدر روی فلیما به ناوی جان و جگر جوخه گلک باور او خورته. فلیم لورفای تک شاندن و کشاندنا سحنه هن گلک به کلجانه. قدر روی ریزه فلیمه قلک شاندنا فلیم اکرین و ریزه فلیم نرخاندن. ریزه فلیم هر هفته روژا پینچ شمه سعت بیست بازده هنده او رسر اکرانه. Keşandına reze film Şeşe, şaşı yabına ve Can cigerlere haye devam tke. <laughs> reze de karakterin cevcuda cüda uras tekin hene. <laughs> Zelal dere yakudu karakteri şilane de yediyar kirku lira haye keşandına filmi her çıkas düşman beji ile keşandına sahne anji bir kelecanın. Lurfa henek reze film kışandın zahmeti li navu şerti merci vrada li reze film bavay pır bir kelecan tek şandın hemen hocam evet hadi Velatiyen rahay carna karakteran rastakindi binin udemak lider ve dibinin bertek nişandıdın.

tekliye me bevrene cana şer <laughs> çeydi be cana şahi çeydi be cana başi çeydi be Çevirmen de zaman Yereze filme Şevket Yılmaz filmler Nurhan u fikri romanı hu parveker Canu Ceger <laughs> tahki kurda nişandı de o devi tahki de jiana kurda yakken o hendek jiya nu bahure tetenişandan